Aktif cinsel sağlığı olan, sağlıklı cinsel hayatı olan kişilerde vajina kesinlikle kendi başına daralmaz. Vajina ancak bir takım hastalıklar neticesinde daralabilmektedir. Labial füzyon dediğimiz dudakların yapışıklığı, liken skleroz hastalığı bir deri hastalığıdır. Bu hastalıkta da bir takım yapışıklıklar söz konusudur ve bu tür durumlarda da vajina kendiliğinden daralabilir. Kadınlarda ortalama menopoz yaşı kırk sekizdir. kırk sekiz kırk dokuz yaşından sonra fizyolojik bir dönem geçer. Hayatlarının geçirdiği üçte birlik bir dönemi menopozla birlikte yaşanır. Menopozda östrojen hormonunun düşüklüğüne bağlı ve kolajenin azalmasına bağlı vajinada daralma, buna bağlı da cinsel ilişkide ağrı sorunları ortaya çıkabilmektedir. Ama sağlıklı, cinselliği rahat ve konforlu bir şekilde yaşayan kadınlarda vajinanın kendiliğinden daralması söz konusu değildir.